Sevgili akrep arkadaşlarım, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25-31 Mayıs haftasının açılımını yapacağım. Bakalım sizler için olasılıklar, enerjiler nasıl, hep birlikte bir göz atalım. Yine her gün için bir kart seçeceğim sizler için. Ayrıca melek kartlarımız ve aşk kartlarımızdan da yararlanacağız. Yine her gün için bir kart seçeceğim. Şöyle bir bakalım günün enerjilerine. Bu arada yükselen ve ay burcunuzu da arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim. Bir de videonun altında sağ tarafta bir zil butonu var. Abone olan arkadaşlarım o zil butonuna basarsanız benden video geldikçe size de mesaj gelecektir. Evet, akreplerin bakalım enerjileri nasıl? Kartlarımızı seçelim. Su şövalyesi, su yedilisi, sulardan gidiyoruz arkadaşlar. Siz de su grubusunuz biliyorsunuz. Evet, 7 kartımızı seçtik. Birinci gün bakın. Duygusal, romantik karşılaşmalar olabilir. Pazartesi günü çok güzel. Kupa Şövalyesi ile birlikte güzel haberler alabileceğiniz. Bunlar hani sadece aşk ve ilişkilerle değil de farklı haberler de alabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin gündemi çünkü farklıdır. Ama burada Su Şövalyesi ile birlikte bazı arkadaşlarım için de yeni başlangıçlar aşk ve ilişkilerle alakalı mümkün olabilir. 25 Mayıs haftası yeni bir teklif, yeni bir başlangıç. Ve bu başlangıçlar su kartları olduğu için bakın çok duygusal ve romantik başlangıçlar ya da duygusal ve romantik birliktelikleri temsil eder. Yani böyle bir karşılaşma olabilir. Muhtemelen su grubu olduğu için yengeç, akrep ve balık burcundan olabilir karşınızdaki kişi ya da yükselen ve ay burcu olabilir ya da olmasa bile o su özelliklerini taşıyan biri de olabilir arkadaşlar. Böyle bir başlangıç yapabilirsiniz hayatınızda. Ayrıca şu anda partneri olan arkadaşlarım içinse ileriye dönük bakın planlar olabilir. Evlilik, nişan ya da ailelerle tanıştırma gibi durumlar olabilir hayatınızda. Evli arkadaşlarım içinse birlikte geçireceğiniz romantik güzel bir gün, sevginin önde olduğu ya da birbirinize hediyeler aldığınız bir jestleşme de olabilir. Gayet güzel bir gün, enerjisi yüksek bir gün.
Evet, gelelim salı gününe. Salı günü biraz bir şeylerle alakalı hayatınızda öne çıkan konularınızla alakalı bir kararsızlık, bir kafa karışıklığı gözüküyor arkadaşlar. Burada sizin konunuz neyse onunla alakalı artık bir karar vermeniz öneriliyor. Burada birçok seçenek arasında da kalmış olabilirsiniz ya da iki seçenek arasında da kalmış olabilirsiniz. Artık diyor ki burada bu kart, lütfen ertelemeyi bırak, artık bir karar ver diyor. Çünkü karar veremedikçe konular uzuyor ve belki de daha içinden çıkılmaz hale geliyor. O yüzden burada biraz kararımızı vermemiz gerekiyor. O kafa karışıklığını biraz böyle dağıtmamız, belki karar verirken öne çıkan konularınızla alakalı bir araştırma yapıp iyice inceleyip iyice emin olup ondan sonra o nihai kararları vermeniz gerekiyor. Tabii bu bir ikili ilişkiler, aşk ilişkileri de olabilir burada. Onun için karar vermek gerçekten de daha zordur zannediyorum. O yüzden burada bir an önce o kararınızı vermeniz öneriliyor size. Her konuyla alakalı olabilir arkadaşlar. Üçüncü güne geldiğimizde kılıç onlusu çıkmış. Biraz zorlandığınız bir gün olabilir bakın bugün. Biraz tartışmalar olabilir. Biraz beklemediğiniz kişilerden yanlış sözler, sizi üzen sözler duyabilirsiniz. Buna karşı uyarıyor. Ama tabii ki modunuz düşmesin. Hayatta her şey olabiliyor. Hani bazı günler çok modumuz yüksek oluyor. Güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Bazı günlerde böyle biraz tartışmalar ya da modumuzun düşük olduğu zamanlar oluyor. O yüzden siz yine de modunuzu yüksek tutmaya çalışın. Bir de önceden öngörmek daha değerli diye düşünüyorum. Ona göre de hareket edebilirsiniz. Ama burada bugüne lütfen dikkat edin. Perşembe gününe geldiğimizde toprak ikilisi çıkmış. Yani değnek, pardon, para ikilisi çıkmış. Burada biraz dengeleme konuları söz konusu. Finansal konularla alakalı, işle alakalı, para konularıyla alakalı biraz bir dengeleme yapmanız gereken bir zaman belki de. Burada ne olabilir? Ya çok aşırı harcama yapmış olabilirsiniz ya da o dengeyi bir türlü tutturamıyor olabilirsiniz hayatınızda parasal konularla alakalı. Burada eğer çok harcama yapıyorsanız ki şimdi aslında şu dönemde hepimizin konusu aynı arkadaşlar. Bu karantinalar yüzünden, bu virüs yüzünden toplu alışverişler yapıyoruz. Belki işimize yaramayan şeyleri bile alıyoruz aslında bakın. Para konularıyla alakalı şu anda zaten sıkıntılar da var gündemde. İşsiz kalan arkadaşlarım var.
Bir takım zorluklar çeken arkadaşlarım var bu yüzden. O yüzden o para dengelemelerine biraz dikkat etmeniz gerekiyor burada bugün. Belki onunla alakalı yani para konusuyla alakalı düşünüp taşınıp bir şeyler nasıl yapabilirim? Kredi kartlarınıza bakabilirsiniz, harcamalarınıza bakabilirsiniz. Böyle bir günde olabilir günün enerjisi. Dengelemeye dikkat. Evet. Burada Cuma günü hava kralı çıkmış. Hava kralı kararları temsil eder. Artık böyle bir sanki radikal kararlar alma aşamasında gibi görüyorum sizi. Yani önemli kararlar almak, hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz bakın bugün. Çünkü o liderlik vasfınızın artık öne çıktığı ve ne istediğinizi bildiğiniz bir gün olacak bu. Ya da bu hafta diyebiliriz. Zaten burada haftalar, kartlar yer değiştirebilir. Yani bugün olmak zorunda değil, günler kayabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Burada biraz tavsiye almak belki bu vereceğiniz kararlarla araştırma yapmak. Çünkü burada bir şeyleri, bir düzeni değiştirmek istiyorsunuz siz. Bu evinizle alakalı olabilir, hayatınızdaki herhangi bir konuyla alakalı olabilir. Artık bir karar aşamasına gelmişsiniz ve bir karar veriyorsunuz burada. Rasyonel, radikal kararlar verebilmeniz olası. O hayatınızda belki kuramadığınız dengeler varsa onlarla alakalı da düşünüyor olabilirsiniz burada. Cumartesiye geldiğimizde toprak onlusu yani para onlusu. Para onlusu güzel bir, mutlu bir aile hayatını temsil eder. Belki o günü, cumartesi gününü ailece güzel bir şekilde geçirebileceğiniz, bir etkinlik yapabileceğiniz kendi aranızda. Çünkü evdeyiz hep, çocuklarla birlikte hani bir şeyler yapıyoruz bazen, hani onları nasıl motive edebiliriz? Belki böyle bir gün olabilir sizin için. Ama enerjisi yüksek, güzel bir gün gerçekten de. Bazılarımız için de bir karşılaşma, ikili ilişkilerle alakalı yeni bir başlangıç olabilir bakın. Ayrıca bununla alakalı da ayrıca karşınıza çıkan kişi toprak grubundan olabilir. Yani boğa, başak, oğlak olabilir. Böyle bir yeni başlangıç söz konusu olabilir sizin için. Bir de toprak grupları gerçekten sağlam ilişkileri temsil eder. Yani sağlam ilişkilere adım atabileceğiniz bir günde bir karşılaşma da olabilir. Ve şu anda ilişkisi olan arkadaşlarım için de şunu söyleyebilirim. Burada artık o ilişkiyi tamamlama, ileriye götürme, bir evlilik kararı da alabilirsiniz. Bakın sizde iki tane çifte şans var.
Akrep arkadaşlarım hem su grubundan hem toprak grubundan. Yani kimilerine göre su grubu olabilir. Yeni başlangıçlar aşkla ilişkilerle alakalı. Kimilerine göre de toprak grubundan olabilir. Burada bakın finansal konularda da iyiye gitme söz konusu. Yani hayatınızda artık o para konularıyla bakın burada dengelemeler var demiştim size. Belki harcamalarla alakalı sıkıntılar olabilir. Ama burada da bir destek geliyor size. Belki yakın zamanda, belki bu 25 Mayıs haftası ya da ona yakın bir zamanda bir destek de gelebilir. Ya da bir iş değişikliği yapabilirsiniz. Daha iyi bir işe, kazancı daha bol olan bir işe de girebilirsiniz. Ya da kendiniz bir iş de kurmak isteyebilirsiniz. Bununla alakalı da güzel gelişmeler olabilir bakın. Pazar gününe geldiğimizde böyle su beşlisi çıkmış. Biraz bazı kişilerle anlaşamadığınız için ya da bazı işlerinizin yolunda gitmediği için böyle bir karamsarlık, bir can sıkıntısı olabilir arkadaşlar su beşlisiyle. Kupa beşlisi kartıdır bu aynı zamanda. Burada ikili ilişkilerle alakalı olabilir su kartı olduğu için. Belki burada bakın yeni başlangıçlar var ama belki de bir de bitiş olmuş hayatınızda ikili ilişkilerle alakalı. O yüzden burada biraz negatife sanki bazı arkadaşlarım, hepiniz için söylemiyorum, negatife odaklanmış. Burada bir sıkıntı, bir kederli bir durum söz konusu. Yani o şu anda belki yakın zamanda bir ilişki bitmiştir. Bununla alakalı o hatalarınızdan dolayı, yaptığınız hatalardan dolayı biraz canınız sıkılıyor olabilir. Ve belki o aradığı, istediğiniz kişinin geri dönmesini istiyor olabilirsiniz. Bayağı bir negatife odaklanmış durumdasınız ama burada der ki bakın aslında şansınız var. Ve siz bu negatife odaklandığınız için size gelen şansları göremiyorsunuz der burada. Yani şöyle söyleyebilirim, biraz da bardağın dolu tarafına bakın. Burada belki gerçekten de artık o ilişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Bir bitiş enerjisi var yani burada. Ama bu da sizi üzüyor. Ama diyor ki güneş sizin için yeniden doğacak. Lütfen artık bu enerjiden çık. Bu para konularında da olabilir ya da kariyer konularında da olabilir bakın. Hani bir işi bırakmışsınız ya da bırakmak zorunda kalmış da olabilirsiniz burada. Ama önünüze yeni fırsatlar, şanslar da çıkacağı gözüküyor. Burada aslında finansal dediğim gibi bu kartla ilerlemeler de olacak. O yüzden endişe enerjilerinden biraz çıkmanız öneriliyor size. Melek kartlarımıza da bakalım ne diyecekler. Akrep burçları için mesajınız nedir? Akrepler.
Bakın her şey yolunda diyor aslında. Yani her şey olması gerektiği gibi okuyalım. Her şey tam olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Yaşananlarda saklı hayırları çok yakında anlayacaksın. Bazen bazı durumlarda o anda yaşarken arkadaşlar o zaman göremiyoruz o hayrı. Gerçekten de bizim için kötü olduğunu düşünüyoruz ama her şeyin ardında bir hayır gizlidir. O yüzden belki hayatınızda o sıkıldığınız, öne çıkan konularınız neyse belki bitişler de olabilir. Bunlar aslında sizin hayrınıza diyor burada ama bunu çok yakında anlayacaksın senin hayrına olduğunu. O yüzden lütfen üzülme, her şey yolunda diyor. Bakalım aşk kartlarımız ne diyecek? Akrep Burcu. Evet. Çaba göster, ilişkini kurtar diyor bakın. Okuyalım. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al, çaba ile onu tekrar sevgiye çağır. Bu Venüs Retrosu'nda biraz ex-partner durumları var. Bu kart çünkü bir önceki nerede çıktı? Tabii terazi burçlarında da iki kart çıktı biliyor musunuz? Böyle sanki retro olduğu için Venüs retrosu eski ex partnerlerin dönme olayı var sanırım <laughs> arkadaşlar burada. Burada tabii ki karar sizin. Belki o ilişki henüz bitmemiştir, bilemiyorum. Burada bir bitiş enerjisi var ama ex partner tekrar geri dönebilir. Tabii ki burada karar sizin. Evet. Enteresan, bu retro gerçekten de birkaç kere bu kartı ard arda çektim. <laughs> Demek ki bir anlamı var arkadaşlar. Evet. Umarım mesajlar yerine gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman her şey gönlünüzce olsun. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın.